Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir oyun tanıtımı yapacağım. Arkadaşlar oyunumuzun adı Football Life Simulator. Steam'de ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. Şöyle bir oyun arkadaşlar, burada gerçek bir futbolcu gibi istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Mesela burası benim evim şu anda. Şu şekilde bak, böyle. Burası yatak odası. Burası banyo. Orayı daha hiç kullanmadım. Araba garajı gibi bir yer burası da. Ondan sonra arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi paramız. O ikisini tam şu an bilmiyorum. Ben de yeni başladığım için. Enerjimiz, yemek barımız, mutlu olup olmadığımız, tuvalet ihtiyacımız ve kalp barımız var. Yanında da saat, tarih ve gün var. Bu şekilde bir oyun. Arkadaşlar G'ye basınca mesela şöyle top fırlatıyor. Hareket çekmeyeceğim. Yani aynen çekmeyeceğim. Buna basınca telefonumuza geçebiliyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra şu zamanı geçirme. Yani istediğiniz zaman alabiliyoruz. Burada karakterimiz var. Şu şekilde. Koleksiyon, özelleştirme falan filan var. Burada futbol, sosyal, fiziksel. Ondan sonra burada aynen yine karakter yanlış bastık. Burada envanterimiz var. Şu an bende bir şey yok. Ve son olarak da evimize dekorasyon yapabilmemiz için bir bölüm var. Şimdi ben zamanı bugünkü maçı alacağım arkadaşlar. Şöyle. Aynen bu şekilde. Dostluk maçımız varmış. Atılan goller falan filan. Şu şekilde top geliyor. Aldım. Şuta bastım. Vurdum. Kaleci kurtardı. Bu şekilde. Bu şekilde oyunumuzu oynayabiliriz. Galatasaray'a karşı ben Karagümrük'te oynuyorum. Arkadaşlar oyundan daha şeyler almadığı için yani atları falan vermiyor. Daha bir şey vermiyor. Bekliyoruz. Şimdi geliyor. Şöyle bir orta açtım. Şöyle vurduk. Gol. Gol. Ne yapalım? Neyse. Şöyle karakter. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir oyun. Ya bunun da bir başka yerlere de gidebiliyorsunuz. Bu maçı sonrası size göstereceğim sırayla. İnşallah kazanırız. Dostluk maçı.
Bir pozisyon geldi. <coughs> Aha, bir pozisyon geldi. Şöyle vurdum. Güzel. Çok güzel. Tamam. Tamam. Geçtim. Geçemedim. Yapma. Arkadaşlar yenildik maalesef. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar spor salonu. Ben daha bu kuralları açamadığım için. Burası işte bir dakika basıyorum. Bu alan yani bar, antrenman sahası. Bu şekilde. Bakın burada istediğiniz antrenman yapabiliyorsunuz. Ben yapmayacağım şimdi. Size göstermek için. Şu şekilde mesela orada istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Buraya geldik. Çıktık arkadaşlar. Oyunu beğendim. Burada mağaza var. Buradan telefon alıyorsunuz. Burada başka bir şey yapılıyor mu onu bilmiyorum. Abi yani telefon aldım mesela. Selamünaleyküm da. Aynen bak kilitli. Dayı dükkanı açmamış. Burada evimiz var. Spor salonumuz var. Orada göstereyim hemen. Bakın şu şekilde spor salonumuz var. Gösteriyorum. Bir dakika. Şu şekilde spor salonumuz var. Ha şunu da yapabiliyoruz bak. Bu güzel. Çok güzel bir şey. <laughs> Böyle adamları yıkabiliyoruz böyle. Mesela burada telefonla konuşan bir amca var. Şimdi bakmayacağım ben. Burada banyo var, tuvalet banyo var. Şu şekilde. Mesela eve gidip bir yemek yiyelim. Yemek paramız düşmeye başladı. Yiyelim. Balık yiyelim. Şurada pişiyor. Yanına bir kahve yapalım. Ne yapalım? Bundan yapalım. Açtım. Oturuyoruz burada. Burada balkonumuz var. Bağlama pişmesine.
Ben bir banyo kendimi yapayım. Hop. Ulan kendimi banyoya kilitledim. Şuna bak. O başka bir şey. Ha evet. Elimizi yıkayalım. Unutmayalım. Ben yıkamayı. Bu şekilde. Saat daha 3. Zaman biraz ileri alalım. Kaç alalım? 5 alalım. 8 alalım. Bunları da koyalım. Ondan sonra görüşürüz. Şuraya bir gidelim. Mesela. Göstereyim. Öyle bir yer mesela. Yani şey değil. Şekilde. Şöyle istediğiniz alalım. Kendiniz istiyorsanız. Azalıyor. Hayır. Ekran bulanıklaştı. Bu şekilde ya burası da. Çok güzel olmuş. Merhabalar. Haber. Barın tuvaletine bakalım. Bakalım temiz mi? Burası da bu şekilde arkadaşlar. Başka gösterecek bir şey kalmadı. Olmadı ben bir eve gideyim. Bir uyuyalım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uyuyalım. İşte bir daha uyuyalım. Büyük ihtimal yarın maç var.
Hala 5 Temmuz. Ha, zaman ileri alacağız o zaman. Zaman geçirme. 2, 2 al. Aynen. Uyu. Allah'ım dur uyu. Aynen, bugün maç var arkadaşlar. Bugün bir maç var. Evet. Bu maçı da yapalım. Sağlam yerinde gibi. Bugün maçımız var. Ne yiyelim? Neymiş? Ne varmış? Yok. Yok. Kebap, kebap, kebap. Kebap koyduk. Kahveyi alacağız. Ne içeyim, ne içeyim, ne içeyim. Arkadaşlar bu şekilde bekleyeceğim şimdi. Hadi uşağım. Kapat ya. Kapatsana. Hani? Oo, çok. Kahve hazır. Yemek. Yedim yemeğimi. Bir dakika. Bakayım kaçta olduğunu. Görebiliyor muyum? İlk maç günü falan da. Bir dakika. Evde kal, evde kal. Şimdi yazacağım. Ama biraz ileri alacağım. Hadi lan. Abi biz büyük bir ihtimalle direkt maçı atacak. O yüzden ben zamanını hiç beklemeden bile atayım.
Aynen çıkıyoruz maça. Ha, bunu da göstermiş olalım. Bekletiyoruz da. Silelim arkaya. Bu şekilde. Tamam beyler. Haydi haydi oğlum, haydi oğlum. Haydi bakalım. Maç başladı. Haydi. Hadi hadi, tamam hadi. Oynarız. Tamam. Hadi arkadaşlar, evet geldi top, geldi top gelecek. Hadi be. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi. Bravo.